RHİNO takımından Mert ve Kaptan Mahmut'la birlikteyiz. Bugün sizin adınıza müthiş bir mücadele oldu. Yani bu kadar farkın olacağını açıkçası beklemiyordum ama çok güzel oyunla net bir skorla ayrıldınız. Kapıyı aralamadınız, kırdınız diyebiliriz. Neler söyleyeceksiniz, nasıl yorumlayacaksınız?
Yani zor şartlar altında çıktık maça. Ee, kadroda ve isimde köklü değişikliklere gittik. Yeni bir kadroyla sahadayız artık. Yeni bir isimle sahada olacağız önümüzdeki sezon. Bu sezon RHİNO ismiyle mücadele ediyoruz. Şu, yani şu zamana kadar o isimle geldik. Seneye farklı bir şekilde mücadele edeceğiz. Rakibimiz iyi bir takım. Biz daha iyi oynadık. Dediğiniz gibi kapıyı kırdık. Önümüzdeki maçta Akdere ile oynayacağız inşallah. Bakacağız. Yani şampiyonluğun talibiyiz. Kupa bizim olacak inşallah. Takımlara başarılar diliyorum.
Peki kaptan, teşekkürler. Mert, senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Ben de teşekkür ederim. Rakip takım geçen oynadığımız Night Cup mücadelesinde daha farklı bir kadroyla çıkmıştı. Daha farklı tecrübeler vardı. Yani takım arkadaşlarından bir, birkaç kişiyle konuştum ama yani takımların dağıldığını söyledi. Tebrik ederiz yine de. Çok güzel bir maç oldu. Çok harika bir mücadeleydi. Tebrik ediyorum. Hepsinin ayağına sağlık diyorum. Hayırlı akşamlar.
Değerli görüşleriniz için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Rövanş maçında da başarılar diliyorum. İyi akşamlar tekrar.